Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle çok şık, çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz gördüğünüz gibi yaprak mı diyeyim, baklava mı diyeyim, orta bölümünde bir bölüm var ve kenarlarındaki burgularla devam ediyor. Arada gördüğünüz gibi burada bir kalp desenimiz oluşuyor. İki modelimin arasında da bir desen oluşuyor. Oldukça şık bir model. Modelimin şöyle ince bir iple başladım arkadaşlar. İnce iple görünümünü görmek için. Bu şekilde 25 ilmek ve katlarından oluşuyor modelim. Arada ara modeli isterseniz yapabilirsiniz ama şu aradaki boşluğumda kalp oluştuğu için ben model yapmayı tercih etmedim. Arada da ayrıyetten bir modelim var. Gördüğünüz gibi oldukça şık bir model. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde. Bunu her tarz örgülerinize uygulayabilirsiniz. İsterseniz lastik üzerine uygulayabilir, isterseniz de lastik uygulamadan şöyle velev oluşturabilirsiniz. Şimdi ben tek model üzerinden anlatacağım. Modelimin büyük olduğu için biraz da karışık gibi gelebileceği için tek model üzerinden anlatımı yapacağım. Şöyle normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişimle anlatımımı sağlayacağım. İkişer tane kenar ilmeği attım. Ve toplamda 29 ilmek şu şekilde başladım ve bir sıra düz ördükten sonra örgüme başlayacağım arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi iki tane örüyorum. Kenarları daha düzgün dursun diye. Birini örmeden aldım. İkincisini şu şekilde ters olarak ördüm. Modelime şimdi başlıyorum. Bir tane doladım. Bir tane doladıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum arkadaşlar. 4 düzümün hemen arkasından bir tane sola kesim yapacağım. Bu ilmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterebilir. Benim ilmeklerim düz olduğu için ilmek yönlerimi değiştirmedim. Bir tane sola kesim yaptıktan sonra buraya bir tane ikili burgu yapacağım arkadaşlar. 3 ve 4'ü önden alacağım. 1 ve 2'yi arkadan geçireceğim. Sağa doğru dönen bir burgu.
Ve burgumun ilmeklerini düz olarak ördüm. Şimdi burada ilmeklerimi çeviriyorum ve bir sağ kesim yapacağım. İlmeklerimin yönüne göre değişiklik gösteriyor bu kesimlerimiz. Bir tane doladım, bir ters ördüm, bir tane doladım. Burada ortadaki yaprak veya baklava kısmımızı oluşturacağız. Buradaki işlemin aynısını öbür tarafa da yapacağım. Burada hemen bir sola kesim yaptım. Sola kesimin arkasından şöyle 3 ve 4'ü arkadan, 1 ve 2'yi önden alıyorum. Şu şekilde ve bunları düz olarak örüyorum. Şimdi ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane sağ kesim yapacağım. Dediğim gibi ilmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. 1, 2, 3, 4 tane düz ördükten sonra bir tane ipimi doluyorum ve 2 tane kenar ilmeğimle ters örerek sıramı tamamlamış oluyorum. İlk yüzümüzde modelimiz bu şekilde. Arka yüzümüzde sadece yaprağımızın diyeyim olduğu yerde düz öreceğiz. Diğer ilmeklerimizi ters öreceğiz arkadaşlar. Şu şekilde sayalım. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ters ördüm. Ajurlarımla birlikte bunları 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Burada yaprağımı oluşturmak için tekrar 11 tane ters örüyorum. Kenar ilmeklerimle de arka sıramı da tamamlamış oluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin ön yüzündeyim. Evet, kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada bir alt sırada arttırdığım ilmeğim var. Bir ördüm, bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane düz örgümü ördüm. Burada bir sola kesim yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde ilmeklerinizin ona göre değiştirip yapabilirsiniz. Arada 1, 2 tane düz ördüm. Şöyle ilmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Bir daha doladım. Şimdi buraya bir sola kesim, 2 tane düz, Burada ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum ve bir sağ kesim yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterir. 4 tane düz, bir doladım, bir düz ördüm ve 2 tane kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arka yüzümüzde bu yaprağımızın olduğu kısım arttırmalarla birlikte kenarlara doğru açılacak. O yüzden bu ilmek sıralarımın sayıları değişiyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ters ördüm. Ajurumun olduğu yerdeyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm ajurlarımla birlikte. Tekrar 10 tane ters örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane tersimi ördüm ve kenar ilmeklerimle de sıramı tamamlamış oldum. Modelim karışık olduğu için arkadaşlar arada bağlantıyı kopartmadan birlikte örüyoruz. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada önceki arttırdığım ilmekleri 1, 2 tane düz örüyorum. Bir doladım. Şimdi burada arkadaşlar burgumu yapacağım. 3 ve 4'ü arkadan, 1 ve 2'yi önden alacağım. Burgumun içeriye doğru bakacak, yaprağıma bakacak burgularım. Şu şekilde 3 ve 4'ü arkadan, 1 ve 2'yi önden aldım ve 4 tane düz örerek şu şekilde burgumu oluşturdum. Burgumun hemen arkasından bir sola kesim yapıyorum. Sola kesimin hemen arkasından da bir sağ kesim yapıyorum. Şu şekilde bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Bir doladım. Bir sola kesim. Döndürdüm. Bir sağ kesim. Ve burada şimdi bu burgumu sola doğru burdum. Bunu da sağa doğru buracağım. 3 ve 4'ü önden, 1 ve 2'yi arkadan alacağım. Ve düz olarak örüyorum.
4 ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeğimi doladım. 1, 2 tane düz kenar ilmeklerimle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde bir ön sırada 10 tane yapmıştık. Burada 9 tane tersimizi öreceğiz. Kenardaki ilmeklerimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Şu şekilde 9 tane ilmeğimi ters ördüm. Ajurlarımla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de düz ördüm. Tekrar 9 tane örüyorum ve ön yüzde buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeklerimi ördüm. Arttırdığım ilmeklerimi 1, 2, 3 tane düz olarak örüyorum ve arttırmaya devam ediyorum. Burgumu iki sırada bir yapacağım için burada burgu yapmıyorum. İlmeklerimi düz olarak ördüm. 4 tane. Bu şekilde 4 tane ördüm ve bir sola kesim yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Burada artık arttırma yapmayacağım. Bir tane sola kesim yaptım. Arada 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters örüyorum. Şimdi burada bir sağ kesim yapıyorum. Pardon, sağ kesimde ilmeklerimi değiştiriyorum. Bu şekilde bir sağ kesim yaptım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3 tane düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. İlmek sayılarımda gördüğünüz gibi arka sırada arttırmalarım yok. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, örgümün ön yüzündeyim. Bir alt sırada olduğu gibi şurada 9 tane tersim var. Arka sıradan bahsediyorum. Şöyle 9 tane ters, 7 tane düz, 9 ters olarak da arka sırayı ördük. Tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Burada arttırmaya devam ediyorum. Bir tane doladım. Burgumu yapıyorum şimdi. 3 ve 4'ü arkadan, 1 ve 2 önden alıyorum. Ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Pardon, şurada fazla ördüm. Evet, 4 tane ilmeğimi bu şekilde ördüm. Şimdi burada artık yaprağımızı toplamaya başlayacağız. Şu şekilde bir sola kesim yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ters ördüm. Burada ilmeklerimi değiştiriyorum ve bir sağ kesim yapacağım. Şu şekilde ve burada 3 ve 4'ü önden, 1 ve 2'yi arkadan alarak bir burgu yapıyorum. Ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burgumun hemen arkasından bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arka sırada devam edelim. Kenar ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. İlk başta yavaş yavaş azaltmıştık. Şimdi yavaş yavaş çoğaltıp aradaki yaprağımızı kapatacağız. Bu şekilde ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm ve 10 tane ters örerek tekrar ön yüzümüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım, 2 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Bir doladım. 4 tane düz. Burgumuzu dediğim gibi bir sırada yapıyorum, bir sırada yapmıyorum. Şöyle bir sola kesim yapıyorum. Arada 3 tane ters. İlmeklerimi değiştirip bir tane sağ kesim yapıyorum. 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, arka sırada 10 tane düz örmüştüm. Arka sırada 11 düz. Gördüğünüz gibi şu arada 3 tane düzümüz var. 11 ters, 3 düz, 11 ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim. Modelimin görüntüsü bu şekilde. Devam ediyorum örgüme. Kenar ilmeklerimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Bir doladım. Şimdi burada bir burgu daha yapacağım. 3 ve 4'ü arkadan, 1 ve 2'yi önden alacağım. Ve ilmeklerimi düz olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir tane sola kesim yapıyorum. Bir tane ters, artık ilmeklerimizi azalttık burada. Bir tane kaldı ve bir tane sağ kesim yaptım. Şu şekilde yaprağımı oluşturdum. Burgumu 3 ve 4'ü önden, 1 ve 2'yi arkadan alıyorum. Yaprağıma doğru burgumuzu çevirdiğimiz için şu şekilde burgumu burdum. Hemen arkasından bir tane doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz. Kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde arkadaşlar ortada sadece bir tane düzüm var. Geri kalan bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim ve modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeklerimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz örüyorum. Bir doladım. 4 tane düz. Şimdi burada artık yaprağımın son kesimini yapacağım. Bunu örmeden sağ şişimi aldım. Diğer iki ilmeğimi sağ olarak kesiyorum. Sağ kesim olarak. Ve bu son ilmeğimi de şu şekilde üstünden atlatarak üçlü bir kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz olarak ördüm. Kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, ilk modelimin görünüşü bu şekilde, oldukça şık ve güzel duruyor. Şimdi ikinci modelin kurulumunda bayağı bir zorluk yaşamamanız için ikinci modelimin kurulumunu da birlikte yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. İlk birinci sıraya döndük. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra hemen bir arttırma yapıyordum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Şu birinci sırayı yapıyoruz arkadaşlar. 4 sıradan sonra bir tane sola kesim yapıyorum.
Bir sola kesim yaptıktan sonra burada evet arkadaşlar, burada sola kesimin hemen arkasından şöyle 3 ve 4'ü önden, 1 ve 2 arkadan alıyorum. Bir tane burgu yapıyorum. İlk sıranın kurulumunda ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şu şekilde. Şimdi burada burgumun hemen arkasından bir tane sağ kesim yapacağım. İlmeklerimi değiştiriyorum. Tabi bu kesimleriniz ilmeklerinizi yöne göre değişiklik gösterir. Bir tane doluyorum. Arada bir tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar doladım. Burada bir sola kesim yapıyorum. Burada 3 ve 4'ü önden, 1 ve 2 arkadan alıyorum. Ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burgumu yaptım. Şimdi bir tane de sağ kesim yapacağım burada. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir tane doladım ve kenar ilmeklerimle sıramı tamamlamış oldum. İlk sıranın kurulumu da bu şekilde. Arka sıraya şuradaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzde tekrar buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramı yaptım. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu içerideki yaptığımız burguyu dışarı yaptık ve dolayısıyla şu burgumuzun devamı niteliğinde oldu. Şöyle dışarı doğru açıldı. Şimdi bir sıra daha birlikte yapalım. Bu iki sıra biraz karışık bir sıra arkadaşlar. Daha sonra kurulumuna kendiniz devam edebilirsiniz. İlk iki sıra karışık, kafanız karışmasın. Bir tane düz ördüm, bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Artık burgularımızı bu şekilde buraya dışarıya alacağız. Burada bir tane sola kesim yaptım. 1, 2 tane düz ördüm. İçerideki burguyu artık dışarıya alacağız. Burada da ilmeklerimizi şöyle yer değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Aradaki yaprağımı oluşturuyorum. Bir doladım. Bir sola kesim yaptım. 1, 2 tane düz ördüm.
Burada da ilmeklerimi değiştiriyorum. Bir sağ kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bu 4 ilmeğim artık burgumuzun ilerleyeceği ilmekler. Bir doladım, bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimle ikinci modelimin de bu şekilde iki sıra kurulumunu yaptık arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Bu şekilde modelimiz gördüğünüz gibi burgumuzun devamı şeklinde, burgumuzun devamı niteliğinde sürüp gidiyor. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.